Fear is for the winter, when the snows fall a hundred feet deep. Fear is for the long night, when the sun hides for years and children are born and live and die, all in darkness. In that darkness, the White Walkers came for the first time. They swept through cities and kingdoms, riding their dead horses, hunting with their packs of pale spiders, big as hounds.
Herkese selamlar arkadaşlar. Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Westeros ve Essos tarihlerini anlattığım bir video serisi yapıyordum ve bugün de bu video serisinin üçüncü bölümüne geldik. Uzun Gece ve Azor Ahai hakkında konuşacağız. Akgezenlerin ilk gelmesiyle beraber onları durduran bir kahramanımız vardı. Bu kahramanla alakalı gerek Game of Thrones dizisinde gerek de Buz ve Ateşin Dünyası kitaplarında birçok göndermeler yapıldı. İsminden bahsedildi, çok kısa kısa yaptıklarından bahsedildi. Bu videoda Azor Ahai'den bahsederken onun yeniden dirilmiş halinin Game of Thrones hikayesindeki karakterlerden hangisinin olabileceğini konuşmuyoruz burada. Yani teori videolarından hatırlayacağınız gibi Jon Snow Azor Ahai mi, Jaime Lannister Azor Ahai mi gibi soruların cevabı bu videoda değil. Biz şu anda ilk uzun geceden ve ilk Azor Ahai'den yahut da son kahramandan bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi bu seriye çok önem veriyorum. Buz ve Ateşin Dünyası'nın YouTube'da bir külliyatını oluşturmak istiyorum. Ve bunun mümkün olduğunca çok kişiye ulaşmasını diliyorum. Bu yüzden de sizlerden ricam, video bittikten sonra eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Böylece bu seri çok daha fazla kişiye ulaşabilir. Ayrıca yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın. Bunlar benim için yapacağınız çok güzel destekler olacaktır. Öncelikle Buz ve Ateşin Dünyası Ansiklopedisinden Uzun Gece hakkında söylenenlere bir bakalım. Burada söylenenler çok kısa olduğu için okumak istiyorum arkadaşlar. Bu arada diğer iki bölümü izlememiş olanları da o bölümleri izlemeye yönlendirmem gerekiyor. Çünkü hem Şafak Çağı'nı hem de Kahramanlar Çağı'nı bilirseniz buradaki konuşacağımız detayları çok daha güzel anlayabilirsiniz. İlk insanlar ormanın çocuklarıyla barış yapmalarının ardından krallıklarını kurarken kendi aralarındaki ihtilafların ve savaşların dışında sorunlarla karşılaşmadılar. En azından tarihin bize anlattığı budur. Tarih bize ayrıca uzun geceden, yani bir nesil boyu süren bir kıştan da bahsetmektedir. Çocukların doğup büyüdüğü ve çoğu durumda baharı hiç görmeden öldüğü bir nesilden. Hatta bazı eski koca karı masallarına göre dünyayı saran kış öyle şiddetliymiş ki gün ışığını bile görmemişler. Bu masallar belki hayal ürünüdür. Ama binlerce yıl önce büyük bir afetin yaşandığı kesindir. Lomas Longstrider İnsanların İnşa Ettiği Harikalar adlı eserinde festival şehri Cochrane harabelerinde Rhoyne Nehri'nin küçülüp gözden kaybolmasına ve sularının güneyde Selhoru'ya kavuştuğu yere kadar donmasına yol açan bir karanlıkla ilgili efsaneler anlatan Rhoynar soyundan gelen kişilerle karşılaştığını aktarmaktadır. Bu efsanelere göre güneş ancak bir kahraman Rhoyne Ana'nın çocuklarını, Yengeç Kral ve nehrin yaşlı adamı gibi küçük tanrıları atışmayı bırakıp hep birlikte gün ışığını geri getirecek gizli bir şarkıyı söylemeye ikna ettikten sonra yüzünü göstermiştir. Aşağıda de böyle bir karanlıktan ve kızıl bir kılıçla bu karanlıkla savaşan bir kahramandan bahseden tarih kayıtları olduğu yazmaktadır. Bu kahramanlığın Valyria'nın yükselişinden önce eski Gis İmparatorluğu'nun kurulmaya başladığı günlerde gerçekleştiği söylenmektedir. Bu efsane aşağıdan batıya yayılmıştır. R'hllor rahipleri Azor Ahai adındaki bu kahramanın geri döneceğini kehanet etmektedir. Yeşim İncemeler adlı eserde Yiğit'den ilginç bir efsane aktarılmaktadır. Bu efsaneye göre hiç kimsenin bilmediği bir sebepten ötürü utanan güneş yüzünü bir ömür boyu dünyadan saklamış ve felaket ancak maymun kuyruğu olan bir kadının çabaları sonucu önlenebilmiştir. Ne var ki eğer efsanelerde anlatılan bu zalim kış gerçekten yaşandıysa korkunç sefaletlere yol açmış olmalıdır. Kuzeylilerin en yaşlılarının ve zayıflarının sert kışlarda uyguladığı bir gelenek vardır. Bir daha asla dönmeyeceklerini gayet iyi bilmelerine rağmen ava gittiklerini söylerler ve böylece hayatta kalma ihtimali daha yüksek olan kişilere biraz daha fazla gıda bırakmış olurlar. Uzun gecede bu geleneğin yaygın olarak uygulandığına şüphe yoktur. Ancak inanması daha zor olmakla birlikte eski tarih kayıtlarında daha merkezi bir yer kaplayan ve ötekiler olarak bilinen yaratıkları anlatan başka efsaneler de vardır. Bu efsanelere göre ebedi kış topraklarından gelen ötekiler ışığı ve sıcağı yok etmek için karanlığı ve soğuğu beraberlerinde getirmişlerdir. Efsaneler onların buz örümceklere ve ölülerin atlarına bindiklerini, hatta kendilerine hizmet etmeleri için bu atları dirilttikleri gibi yanlarında savaşmaları için ölüleri de dirilttiklerini anlatmaktadır. Uzun geçmişte yaşanan bütün olaylar gibi uzun gecenin bitişi de bir efsane konusudur. Kuzeyde ormanın çocuklarından yardım istemeye giden son bir kahramandan söz edilir. Yol arkadaşları onu terk etmiş ya da gözü dönmüş devlerle, soğuğun uşaklarıyla ve ötekilerin kendileriyle savaşırken bir bir ölmüştür. Tek başına kalan kahraman ak yürüyenlerin bütün çabalarına rağmen ormanın çocuklarına ulaşmayı başarmıştır. Bütün efsaneler bunun bir dönüm noktası olduğu konusunda birleşmektedir. Ormanın çocukları sayesinde gece nöbetinin ilk savaşçıları bir araya gelmiş ve Şafak Savaşı'nı kazanmayı başarmıştır. Günümüzde yani altı bin yıl sonra ya da gerçek tarihin ileri sürdüğü gibi sekiz bin yıl sonra insanların krallıklarını savunmak için inşa edilmiş olan sur, Hala gece nöbetinin yeminli kardeşleri tarafından korunmaktadır. Ötekiler ve ormanın çocukları yüzyıllardır görülmemektedir. Evet arkadaşlar, Buz ve Ateşin Dünyası kitabında Uzun Gece'ye ve Akgezenlere dair bütün bilgiler bu kadardır. Daha sonradan bu kitap içerisinde Uzun Gece'den ve bu kahramanlardan da bahsedilir. Oralara da geleceğiz. Buz ve Ateşin Dünyası roman serisinde de hem Uzun Gece ile alakalı hem Azor Ahai yahut diğer kahramanlarla alakalı anlatımlar mevcuttur. Bunlara da bu video içerisinde değineceğiz. Fakat bu bir teori videosu değildir arkadaşlar. Bu hem kitaplarda anlatılan Uzun Gece hikayelerinin toplamı hem de Game of Thrones dizisinde gördüklerimizin toplamı olarak size sunulan bir videodur. Lütfen teori videosu olarak düşünmeyin. Evet, gördüğünüz gibi hem Westeros'ta hem Essos'ta altı bin yahut sekiz bin yıl önce gerçekleşen bir felaket var. Ve bu gelen felaketle beraber bütün medeniyetler kendi hikayelerini yaratıyorlar, kendi kahramanlarını yaratıyorlar. Ya da aslında sadece tek bir kahraman var ve bütün bu medeniyetler onun hikayesini farklı bir şekilde anlatıyor ve bütün bu hikayeler binlerce yıl içerisinde farklılaşarak, evrimleşerek günümüze kadar ulaşıyor. Evet, Azor Ahai'ye geçelim. Azor Ahai'yi anlatmadan önce onun çıkış noktası olan muazzam Şafak İmparatorluğu'nu sizlere çok kısaca anlatmam lazım arkadaşlar. Günümüzde Yi Ti bölgesi olarak bilinen diyarda kadim zamanlarda muazzam Şafak İmparatorluğu adı verilen bir imparatorluk vardı arkadaşlar. Bu imparatorluğun gücü öyle büyüktü ki Valyria'nın en güçlü halinin olduğu zamandan bile çok daha güçlü bir imparatorluk olduğu söyleniyor. Ve bu imparatorluğun başındaki liderler de Tanrı İmparator olarak anılıyor. Ve bu imparatorların yaşları da bizim bildiğimiz insanların yaşlarından çok daha uzun sürüyor. bin yıl gibi, beş yüz yıl gibi, bin beş yüz yıl gibi uzun uzun zamanlar yaşıyorlar ve Tanrı İmparator olarak hüküm sürüyorlar. Bu Tanrı İmparatorlardan bir tanesinin adı Opal İmparator. Opal İmparator öldükten sonra yerine kızı Ametist geçiyor. Fakat Ametist'in Tanrı İmparator olarak tahta çıkmasıyla beraber onun genç erkek kardeşi Ametist'i öldürerek onun yerine geçiyor ve Kan Taşı İmparatoru ünvanını alarak Şafak İmparatorluğu'nun üzerine muazzam bir karanlık çökertiyor. Kan Taşı İmparatoru karanlık sanatlara, işkenceye çok düşkün. Ayrıyetten halkının neredeyse tamamını köleleştiriyor. Ölüm büyülerine bulaşıyor, bir kaplan kadını adı verilen birisiyle evleniyor, insan etiyle ziyafet çekiyor, Şafak İmparatorluğu'nun bütün tanrılarını yere seriyor ve bu bölgenin gerçekten dehşet verici bir hale gelmesini sağlıyor. Kan Taşı İmparatorunun kız kardeşini katletmesine kanlı ihanet adı veriliyor ve bu kanlı ihanet olayıyla beraber uzun gecede aynı anda başlamış oluyor. Buradan sonrasını yine kitaptan okuyarak devam etmek istiyorum arkadaşlar. Karanlığın ne kadar sürdüğünü kimse bilmese de herkes muazzam bir savaşçının, ki bu savaşçı çeşitli kaynaklarda Kahraman Hirkon, Azor Ahai, Yintar, Neferion ve Eldrick Gölge Kovalayan ismiyle biliniyor. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Azor Ahai'nin birçok farklı ismi var. Bu isimlerle bilinen kahramanın insanoğluna cesaret vermek üzere yükselip elinde alevli kılıcı ışık getirenle erdemlileri savaşa götürmesiyle karanlığın yok edildiğini ve ışık ile aşkın dünyaya bir kez daha döndüğünü kabul ediyoruz. Evet, şimdi de Azor Ahai'nin kılıcı ışık getiren hakkında konuşalım ve ışık getirenin nasıl dövüldüğünü, nasıl yaratıldığını sizlere anlatalım. Burada Sir Davos'un arkadaşı olan Salador'un kitaptaki anlatımından faydalanacağız. Onu da sizlere kısaca okuyacağım. Dünyanın karanlığa gömüldüğü zamanlardı. Karanlığın karşısına dikilecek kahramanın daha önce hiç görülmemiş emsalsiz bir kılıcı olmalıydı. Azor Ahai otuz gün otuz gece hiç uyumadan tapınakta kaldı ve kutsal ateşte bir kılıç dövdü. Erit döv katla, erit döv katla. Kılıç tamam olana kadar. Ama soğutmak için suya soktuğunda çelik parçalara ayrıldı. O bir kahramandı. Baştan başladı. Bu sefer tam elli gün elli gece tapınakta kaldı ve dövdüğü kılıç ilkinden daha iyi görünüyordu. Azor Ahai bir aslan yakaladı. Çeliği hayvanın kalbinde soğutacaktı. Ama kılıç canavarın kalbine değer değmez yine parçalara bölündü. Azor Ahai'nin kederi büyüktü. Ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Ardından kılıç için yüz gün yüz gece çalıştı. Kılıç kutsal beyaz alevler içinde parlarken karısını çağırdı. Nisa Nisa diye seslendi kadına. Karısının adı buydu. Göğsünü aç ve seni bu dünyadaki her şeyden daha fazla sevdiğimi unutma. Kadın adamın dediğini yaptı ve Azor Ahai sıcak çeliği karısının kalbine sapladı. Kadının içindeki bütün kan, bütün cesaret, bütün güç çeliğe aktı ve ışık getiren yaratıldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Azor Ahai'nin kitaplardaki hikayesi tam olarak bu. Bunu bir toparlayalım. Kan taşı olarak bildiğimiz imparatoru başa geçtikten sonra Şafak İmparatorluğu'nda her şey berbat bir hale geliyor. Ve tam da bu zamanda uzun gece yaşanıyor. Şimdi buradaki uzun gece ile Westeros'ta yaşanan uzun gece aynı mı? Bunu tam olarak bilmiyoruz. Kantaşı İmparatorunun Akgezenlerle bir bağlantısı var mı? Bunu da tam olarak bilmiyoruz. Azor Ahai Kantaşı İmparatoruna karşı mı savaştı yahut Akgezenlere karşı mı savaştı? Bunu da bilmiyoruz. Çünkü burada Azor Ahai'nin savaştığı şey Akgezenler yahut ötekiler değil. Bunlar Essos'taki efsanelerde geçmiyor. Essos'taki efsanelerde Azor Ahai'nin karanlıkla savaştığı geçiyor. Eğer Akgezenlere karşı savaştıysa bu durumda Akgezenler hem Westeros'ta hem de Essos'ta yaşamış oluyor. Ki bu çok güçlü bir teorinin konusudur. Duvarın ötesindeki Westeros bölgesinin aslında dünyanın yuvarlak olması dolayısıyla Essos'a bağlandığı söylenir. Dolayısıyla Akgezenler hem Westeros'ta hem de Essos'ta ortaya çıkmışlardır ve uzun gece aynı anda bütün dünyada yaşanmıştır. Yine bu teorinin en büyük desteklerinden bir tanesi de Yi Ti İmparatorluğu'nun sınırlarında inşa edilmiş olan beş kaledir. Ne zaman inşa edildiği tam olarak belirli olmayan bu beş kale yan yana bir koruma görevi görür. Yani aslına bakarsanız Westeros'taki duvarın Essos'taki işlevinin aynısını yapmaktadır. Fakat buradaki korumalar oluşturulurken doğanın kendisinden de faydalanılmıştır. Bu kalelerin bir tarafında geçilmesi imkansız olan dağlar, öbür tarafında ise lavlardan oluşan yine geçilmesi imkansız olan bir bölge vardır. Bu kalelerin inşa edilmesinin amacı tam olarak dediğim gibi bilinmemektedir. Fakat teoriye göre Akgezenlere karşı bu bölgeyi yeniden korumak için inşa edilmişlerdir. Fakat bu kesin bir bilgi değildir. Bu bir teoridir. Eğer böyle olduysa Azor Ahai Akgezenlere karşı savaşmış olabilir. Yok, eğer böyle olmadıysa Azor Ahai Kan Taşı İmparatoruna karşı savaşmış da olabilir. Hatta yine bir teoriye göre belki de Azor Ahai kötü bir adamdır. Hatta ve hatta Kan Taşı İmparatorunun bizzat kendisidir. Fakat biraz da hikayemizin Westeros kısmını inceleyelim. Westeros'ta uzun gece yaşanıyor. Akgezenler geliyor ve insanlar Akgezenlerle savaşarak onları yeniyor. Ardından duvarı kuruyorlar. Burada bir son kahramandan bahsediliyor. Bu son kahraman on iki yoldaşıyla beraber ormanın çocuklarına ulaşmak için yola çıkıyor. Ormanın çocuklarına ulaşmak için yola çıktığı sırada Akgezenler onlara defalarca saldırıyor ve bu saldırılar sırasında da on iki yoldaşının tamamını kaybediyor ve geriye sadece kendisi kalıyor. Fakat günün sonunda ormanın çocuklarına ulaşıyor ve devamında onların da yardımıyla insanlarla birleşerek Şafak Savaşı'nı kazanıyorlar. Şafak Savaşı ile beraber Akgezenler her ne kadar yenilse de tam olarak yok edilmiyorlar ve dolayısıyla Mimar Brandon olarak bildiğimiz karakter duvarı devler, ormanın çocukları ve sihirle inşa ederek Akgezenlere karşı bir savunma hattı oluşturuyor. Çünkü Akgezenlerin yeniden geleceğini o da herkes gibi biliyor. Evet, Azor Ahai ve son kahraman hakkında bildiklerimiz de bunlar. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bu video bir teori videosu değildir. O yüzden şu kahraman aslında şu mu? Şu olay aslında şuna mı işaret ediyor? Bu olay aslında böyle mi oldu tarzında neden yorum yapmadığımı sormayın. Ben sadece kitaptaki bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. Sizler kendi fikirlerinizi, kendi teorilerinizi elbette yorumlara yazabilirsiniz. Ve içlerinden çok güçlü olanlarla alakalı detaylıca konuşabiliriz. Fakat bu videonun konusu dediğim gibi olan olayları kitap bilgisi dahilinde sizlere anlatmak. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz Valyria hakkında olacak. Valyria'nın yükselişi ve Valyria'nın tarihi ile alakalı olacak. Onu da en kısa sürede yetiştirip sizlere sunacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.